Herkese iyi akşamlar. Özgür TV'de günün gelişmeleriyle yeniden karşınızdayız. Türk Metal, Birleşik Metal İş ve Özçelik İş, MES ile görüşmelerinden anlaşmayı imzalayarak ayrıldı. Sendikalar enflasyonun altında bir zamla imza attı.
Türk İş'e bağlı Türk Metal, DİSK'e bağlı Birleşik Metal İş ve Hak İş'e bağlı Özçelik İş sendikaları MES patronlarıyla anlaşmaya vardı. Dün akşam saatlerinde başlayan görüşme 02.30'da sona erdi. Grev kararının uygulanmasına günler kala MES patronlarıyla anlaşan işçi sendikaları ilk 6 ay için enflasyonun çok altında bir rakama imza atmış oldu. TÜİK'in yıllık enflasyonu %36, bağımsız araştırmacıların ise %82.81 olarak açıkladığı günlerde imzalanan toplu sözleşmeye göre işçilere ilk 6 ay için %27.44 oranında zam yapıldı. 3 işçi sendikasının ortak açıklamasında ilk 6 ay herkesin saat ücretine %10 ve bunun üzerine 3 lira 70 kuruş seyyanen zam yapıldığı bilgisine yer verildi. İlk 6 ay için yapılan zammın %27.44 oranına denk düştüğü belirtilirken, ikinci 6 ay için saat ücretine %30 zam yapılacağı belirtildi. Açıklamada ikinci 6 ay zammının enflasyon korumalı olduğu belirtilerek, TÜİK'in gerçeklere dayanmayan enflasyon oranı bu rakamın üzerinde olması durumunda enflasyon oranının geçerli olacağı kaydedildi. 2 yıl geçerli olacak toplu sözleşmenin 3. ve 4. 6 aylarında da enflasyon oranında artış yapılacak. Sendikaların açıklamasına göre sosyal haklara 1. yıl %35, 2. yıl enflasyon oranında zam yapılırken Kurban Bayramı yardımı 1. yıl %75 artırıldı. İşçilere her yıl Ocak ayında yapılan erzak çeki miktarı ise 400 lira olarak belirlendi. İşçilerin değil patronların çıkarını koruyan Sarı Sendikacı Türk Metal Genel Başkanı Pevrul Kavlak, enflasyonun altındaki rakamlara imza attığı toplu sözleşmeyi yine tarih yazdık sözleriyle duyurdu.
Tütün üreticilerinin tepkileri nedeniyle iki kez ertelenen yetki belgesi almadan tütün ticareti yapanlara 3 yıldan 6 yıla kadar hapis cezası getiren yasa 1 Ocak'tan itibaren yürürlüğe girdi. Tütün üretimi yapan birçok kentte binlerce tütün üreticisi yürürlüğe giren yasal düzenlemeye tepki gösteriyor. Tütün üreticileri tütünüme ve emeğime dokunma diyor.
Kooperatifler var ama tütün alan yok. 3-4 tane kapitalist hortumcuya bizi peşkeş çekmek istiyorlar. Onlarınkin milli oluyor, bizimkin kaçak oluyor. Yani emperyalistlerin getirdiği tütünü burada vergi alarak satmak serbest, kendi emekçi halkının yetiştirdiği tütün yasak. Tırşıkçı kapitalistlere yine hayır diyoruz. Yine hayır, yine hayır. Tırşıkçı kapitalistler şu anda devreye girdi.
Ekmeğimiz budur. Devletimiz yerli, milli, millet diyor. İşte yerli, işte milli. Milli. Bu tarım politikasıyla bu tarım bitmiştir. Tarım olmayan bir ülkede ülke biter.
Özellikle pandemiden sonra çiftçiye enflasyon %150 arttı. Orada %30 açıklıyor ama gelsinler burada her şey %100, 150 arttı. Biz de çiftçiler olarak özellikle hükümeti destekleyen, devlete burada vermiş olduğu oy oranları da ortada. Kendi ayağına sıkmasın kurşunu. Kendi seçmenini ezmesin.
O tip şeylere gir.
20 yılda AK Parti'ye oy verdik. AK Parti'ye de hizmet ettik. Biz hükümetimizden gerekli desteği görmek istiyoruz.
Üretimi zaten biz 8-9 tane vergi veriyoruz. Mazotundan tut, gübreden suyundan tut, ilacından tut. Biz vergimizi bu şekilde veriyoruz. Şartları çok zordur. Biz şu anda buranın toplamamızın tek sebebi biz mağduruz. Mağduriyetimizin gidermesini istiyoruz.
Ekonomik kriz ve ardı ardına yağan zamlar halkı yoksullukla karşı karşıya getirdi. Ankara'nın Sakarya Caddesi'nde mikrofon uzatılan halk, market fiyatları felaket, geleceğimizden emin değiliz, halkın ayaklanması lazım diyerek tepkilerini dile getiriyor. İzleyelim.
Fahiş fiyatlar var. Bir aldığınızı bir daha aynı fiyata imkanı yok, alamıyorsunuz. Ben eskiden 250-300 liralık araba doldururdum. Şimdi 500 liraya dolduramıyorsunuz. Millet elektriğini kesiyor, doğalgazını kesiyor, oturuyor. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Krizler Türkiye'yi boğmakta. Bu sistemden kurtulduğumuz ölçüde o zaman pahalılıktan, sefillikten, açlıktan ve ülkemizin bağımlılıktan kurtulur. Başka yok. Borçlanma ekonomisiyle, mafya ekonomisiyle, üçkağıtçı ekonomiyle bir yere varılmaz bu. Bu ancak bizi, ülkemizi krizlerden krizlere sürükler.
Part time çalışıyorum. Neden part time çalışıyorum? Asgari ücret 4250 olduğu için kimse artık full time eleman almak istemiyor. Ben ailemle geçinmeme rağmen geçinemiyorum hiçbir şekilde.
Ya affedersiniz, evde bile tuvalete gitmek 2-3 lira olmuş artık yani. Tuvalet kağıdı olmuş 100 lira.
Sözde asgari ücrete zam yapıldı ama geri yapılan zamlarla, özellikle benzine yapılan zamlarla maalesef hepsi eridi. Ekonomik krize sebep olan kişilerin bir an önce gitmesi lazım.
Bundan önceki ayda 260 lira doğalgaz geldi Aralık ayında. Yeni gelen Ocak ayında 448 lira para geldi. Yani hemen hemen %100 zamlanmış oluyor.
Ücretler yetmiyor. Geleceğimizden emin değiliz. Emekliye meşiye gidemiyorum, doktora gidemiyorum. Randevu alamıyorum. Her şeyde bir sıkıntı var yani. Bunu açıkça söyleyeyim. Hiç kimse daralmış gelmez.
HDK İzmir İl Meclisi yoksulluğa ve işsizliğe karşı kampanya başlattı. Savaş makinesi haline dönen iktidara karşı mücadele çağrısı yaptı.
Halkların Demokratik Kongresi İzmir İl Meclisi "Yoksulluğa mahkum değiliz, söyleyecek sözümüz, değiştirecek gücümüz var" sloganıyla kampanya başlattı. Kampanyanın startı HDP il binasında düzenlenen basın toplantısıyla verildi. Toplantıda konuşan HDP Milletvekili Dilşat Canbaz, açlığın ve sefaletin derinleştiği son dönemde başlatılan kampanyayı meclis gündemine de getireceklerini söyledi.
Derin uçurum, ekonomik kriz ve yoksulluğun, açlığın, sefaletin olduğu bir süreci yaşarken yine bütçede en fazla pay alanlar, kendilerine pay biçenler yine zenginler, yine iktidarın yandaşları oldu. Akşam meyvesini, sebzesini toplamak için kadınların, çocukların o pazarda beklediğinde siz ülkenin ekonomisini görebilirsiniz. Yani kısaca açlık, yoksulluk, ekonomik kriz en fazla yoksul halkı vurdu ve vurmaya da devam edecek.
HDK Sözcüsü Cengiz Çiçek de iktidar politikalarının halkları tedirgin ettiğini kaydetti, şunları söyledi.
Ama AKP, MHP diktatörlüğü, faşizmi, yaşama ait her şeye düşman olan bu ceberut anlayış bu topraklardan defolup gidinceye kadar mücadelemizi kesintisiz, amasız, fakatsız, lakinsiz sürdürmek zorundayız değerli arkadaşlar.
Kampanyaya ilişkin bilgi veren HDK İl Eş Sözcüsü Fevziye Ünal, bugünden itibaren İzmir genelinde mahalle mahalle çalışmalar gerçekleştireceklerini belirtti.
Bu tecrit politikası bir kişiye ve bir kesime değil, bütün topluma sirayet etmiş durumdadır.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde AKP dönemine ait 15 milyon liralık yolsuzluğun savcılık tarafından araştırıldığı açığa çıktı.
Kalibresi bozuk. Cins, cibiliyet bozuk. Böyle bir
Saray rejiminin yolsuzluk ve rant sistemine her geçen gün yeni isimler ekleniyor.
Adil, Karaman'dan Konya kaç para?
Ulaştırma Bakanı Adil Karaislamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde görevli olduğu döneme ait yolsuzluk iddiasını savcılığın soruşturduğu ve İBB'den olayla ilgili belgeler istediği ortaya çıktı. İBB'nin yeni yönetimi belediyeye ait Medya AŞ'nin 2018 yılında ihale ettiği web sitesi yapımı ve organizasyon işlerini mercek altına aldı. İBB Teftiş Kurulu'na bağlı müfettişler yaptıkları denetimde ihale kapsamında yapılan ödemelerde usulsüzlüklere rastladı. Yapılan işlerin tamamına yakınının sözleşmeye uygun olmadığı ve yapılan 15 milyon 458 bin lira tutarındaki ödemenin kamu zararı yarattığı belirlendi. Dönemin harcama ve ihale yetkilisi olan eski İBB Genel Sekreter Yardımcısı ve şu anki Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaislamoğlu'nun da aralarında bulunduğu İBB görevlileri hakkında suç duyurusunda bulunuldu. Yolsuzluk haberlerine önce erişim engeli geldi, ardından İçişleri Bakanlığı yolsuzluk dosyalarına el koydu. Yolsuzluk iddialarıyla ilgili İBB'nin yaptığı suç duyurusu üzerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ise soruşturma başlattı. Ulaştırma Bakanı Adil Karaislamoğlu'nun sorumlu olduğu 15,4 milyon liralık kamu zararının faiziyle ödenmesi için İBB ayrı bir işlem daha başlattı.
Birleşmiş Milletler, NATO,
İBB Teftiş Kurulu raporunda 74 adet web sitesi videolarının hazırlanması için 1 milyon 125 bin liralık ödeme yapıldığı ancak işin tamamlanması için herhangi bir senaryo olmadığı tespit edildi. 20 adet web uygulamaları geliştirme ve yayınlama hizmeti için İBB 5 milyon liralık ödeme yaptı. Sözleşme bitiminde İBB'nin sistemine yüklenen ya da teslim edilen hiçbir kod bulunamadı. 3 adet sanal gerçeklik projesi hazırlama hizmetine 2 milyon 380 bin TL ödeme yapıldı. Bu uygulamaların da idareye teslim edilemediği belirlendi.
Katledilen avukat Dilara Yıldız, İstanbul Barosu önünde yapılan anma sonrası son yolculuğuna uğurlandı. Ankara, İzmir ve Diyarbakır'da da avukatlar Dilara için sokağa çıktı.
Her gün haykırıyoruz. Kadına yönelik şiddeti, kadın cinayetlerini durdurun.
Kendisinden daha önce defalarca şikayetçi olduğu Oktay Dönmez tarafından katledilen avukat Dilara Yıldız bugün meslektaşları tarafından son yolculuğuna uğurlandı. İstanbul Barosu önünde Yıldız için tören yapılırken Ankara, İzmir ve Diyarbakır'da sokağa çıkan avukatlar meslektaşları Dilara Yıldız'ı andı. İstanbul Barosu önünde yapılan törene Dilara Yıldız'ın ailesi, İstanbul Baro Başkanı ve birçok barodan meslektaşları katıldı. Törende anne Elvan Yıldız, "Kızımı tehdit ediyordu. Acım büyük, acımla birlikte öfkem de çok büyük" dedi.
Öfkem de çok büyük acımla birlikte. Yavrum boş yere öldürdü. Biz cani.
Törende konuşan İstanbul Barosu Başkanı Mehmet Durakoğlu da bugün ülkedeki bütün avukatlar olarak bir kurşun yediklerini söyledi.
Bu kez kurşunu biz yedik.
Dilara da dahil olmak üzere pek çok meslektaşımızın uzun yıllardan bu yana sadece ve yalnız kadın cinayetlerini önlemek adına yaptıkları mücadeleler, verdikleri emekler, o uğurda girdikleri davalar ve o davalarda verdikleri emekler o kadar değerliydi ki şimdi bizi vurdu bu.
Konuşmalardan sonra Dilara Yıldız'ın cenazesi sloganlarla son yolculuğuna uğurlandı.
Kadın cinayetleri
Avukat Dilara Yıldız için Ankara'da da meslektaşları adliye içerisinde ses çıkarma eylemi yaptı.
Onun için bizler erkek şiddetine, erkek şiddetinin beslendiği kadın düşmanlığına karşı yaşamlarımızı savunmak üzere ses çıkartıyoruz.
Adliye önünde yapılan açıklamada konuşan Ankara Barosu Başkanı Kemal Koronel de hiçbir kadın cinayetinin tekil veya münferit bir olay olmadığını belirterek şunları söyledi.
Bugün meslektaşımızın ölümü her kesimden kadının şiddetle ve ölümle burun buruna ve korumasız olduğunu bir kez daha göstermiştir.
Avukat Dilara Yıldız ile ilgili İzmir ve Diyarbakır adliyeleri önünde baroların kadın hakları merkezleri açıklama yaptı.
Tahir Elçi davasına bugün devam edildi. Davada çok önemli bir gelişme yaşandı. İzleyelim.
2015'te öz yönetim direnişi sırasında tarihi Sur'da açıklama yapmak isteyen kitlenin önünde bir saldırı gerçekleşmiş, Tahir Elçi yaşamını yitirmişti. Bolu F tipi hapishanesinde tutuklu bulunan Deniz Ateş, davada tanık yapılma sürecinde kamu görevlileri tarafından nasıl yönlendirildiklerini anlatırken, Ateş yaşanan süreci Diyarbakır Barosu'na gönderdiği mektupla anlattı. Ateş, Sur'da yaşanan çatışmalar sırasında tahliye edilirken gözaltına alındığını, olay yerine gelen ve Sur'da çatışmaların soruşturulmasında görevlendirilen Cumhuriyet Savcısı Kenan Karaca tarafından serbest bırakılma karşılığında yönlendirildiğini kaydetti. Ateş, asıl failler belli ama benim gibiler üzerinden olayı başkalarına yıkma çabaları çok açık ortada. Hal buyken bildiğim gerçekleri anlatmayı çok gerekli ve doğru buldum. Zira Tahir Elçi halkımız için önemli biri ve bu uğurda korkusuzca dik duruş sergilemiş biri. Failler açığa çıkmalı dedi. Ateş, Sur'daki tahliyenin ardından işkence gördüğünü, ajanlık ve itirafçılık dayatmasında bulunduğunu aktardı. Deniz Ateş, savcının Tahir Elçi cinayetini Mahsun Gürkan ve Uğur Yakışır'a mal etmem için ifade vermemi, ayrıca Kurşunlu Camii'nin yakılmasını üstlenmemi bana dayatmada bulundu dedi. Savcının işlemlerini bitirmesinin ardından eziyet, işkence ve hakaretlerle Diyarbakır Tem Şubesi'ne götürülen Ateş'e savcı orada da "Korkma, şerefim ve namusum üzerine seni bırakacağım. Bu olayları PKK'nın üzerine yıkmamıza yardımcı ol. Avukat gelirse bu konuşmalardan bahsetme. Senin de avukatın da başı ağrır. Yoksa hiç kurtulamazsın" dediğini aktardı.
Ateş, Tahir Elçi'nin bizzat devlet içinde yer alan özel güçlerce suikast edilip bir komploya kurban edildi ve bu cinayeti ısrarla PKK'ye mal etmeye çalışmaları suçlarını örtbas etmeye çalışmalarıdır diyerek tanıklığının söz konusu olmadığını aktardı.
Halkların Birleşik Devrim Hareketi milisleri 9 ve 10 Ocak günleri İzmir ve Diyarbakır'da polis, bekçi ve askerlere yönelik eylemler gerçekleştirdiğini açıkladı.
Halkların Birleşik Devrim Hareketi Deniz Poyraz Milisleri İzmir'de, Sakine Cansız Milisleri ise Diyarbakır'da eylemler gerçekleştirdi. HBDH milisleri 9 Ocak günü İzmir'de Rüştü Ünal Polis Yüksekokulu yakınlarında devriye atan 3 bekçi hedef aldıklarını belirtti. Eyleme ilişkin yapılan açıklamada ezilenlere hedef alan iktidarı Birleşik Devrim yıkacağı belirtildi. Açıklamada şu ifadeler yer aldı. Her yerde devrimci eylemlerimizin hedefi olacak olan faşist iktidar yıkılmaya mahkumdur. Bu temelde gerçekleştirdiğimiz ve gerçekleştireceğimiz bütün eylemler faşizmin çöküşünü hızlandırmaktadır. Yaşasın Birleşik Devrim mücadelemiz. Faşizmi yıkacağız, özgürlüğü kazanacağız. Halkların Birleşik Devrim Hareketi Sakine Cansız milisleri de 9 Ocak ve 10 Ocak günlerinde Diyarbakır'da polis ve askerlere yönelik iki ayrı eylem gerçekleştirdiklerini açıkladı. Buna göre 10 Ocak'ta Sur'da Melik Ahmet Lisesi yakınlarında zırhlı araçlarla devreye gezen polislere el yapımı patlayıcılarla eylem düzenlendi. Eylemde 4 polis yaralandı. 9 Ocak günü ise Diyarbakır E tipi kapalı hapishanesindeki askerlere yönelik el yapımı patlayıcılarla eylem gerçekleştirildi. Açıklamada şu ifadeler yer aldı. Bu iki eylemimiz zindanlarda baskıya, tecrite ve zulme karşı direnen devrimci tutsakları için gerçekleştirilmiştir. Hiçbir devrimci faşizme diz çökmediği, ona biat etmediği için bu zulüm ve tecrit uygulamaları gerçekleşememektedir ve bu uygulamalar parçalanmaktadır. Birleşik Devrim Hareketimiz Türkiye ve Kürdistan Özgürlük Mücadelesi tarihinde hapishanelerde gerçekleştirilen bütün katliamların hesabını soracaktır.
Elazığ Kadın Kapalı Hapishanesi'nde rehin tutulan DTK eş başkanı Leyla Güven, gardiyanlar tarafından tehdit edildi.
Ben bir yere kaçmış olsaydım bin kere kaçardım ve sizin ruhunuz duymazdı. Ama ben bunu kendime yakıştırmıyorum. Hiçbir yere de gitmiyorum. Bu ülkenin içerisinde siyaset yapmaya devam edeceğim.
Tamam, buyurun.
İçeride ya da dışarıda.
Elazığ Kadın Kapalı Hapishanesi'ne rehin tutulan DTK eş başkanı Leyla Güven, hapishanede bir gardiyan tarafından tehdit edildi.
Aşı için sıra beklerken eli cebinde bekliyor ve bir gardiyan gelip elini cebinden çıkar diyor. O da niye çıkartıyorum elimi cebinden diyor. Çıkar elini cebinden diyor. Bir münakaşa başlıyor ve
HDP Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç bu tehdidi meclis gündeme taşıdı.
sonunda gardiyan istersen Cumhurbaşkanı ol, benim karşımda elin cebinde duramazsın gibi laflar da ediyor. Sonra araya başkaları giriyor filan, mesele yatışıyor. Fakat bu gardiyan Oradan çekilirken diyor ki bundan sonra göreceksin sen diyor. Yani açıkça tehdit ediyor. Şimdi
Oluç, Leyla Güven'i tehdit eden gardiyan hakkında gereğin yapılmasını ve Leyla Güven'in can güvenliğinin sağlanmasını istedi.
çağrı yapıyorum. Bu gardiyan açıkça tehdit ederek Leyla Güven'in hayatına yönelik bir kastı olduğunu ifade etmiştir. Güvenliğini sağlamak gerekiyor ve haddini aşmış olan bu gardiyan hakkında gereken işlemin yapılması gerekiyor. Dolayısıyla bu üç yere çağrıyı tekrarlıyorum.
Marmara Bölgesi Hapishane İzleme Heyeti, hapishanelerde yaşanan hak ihlalleri raporunu açıkladı. İzleme heyeti Aralık ayında 7 tutsağın hayatını kaybettiğini hatırlatarak hapishanelerde ölüm istemiyoruz dedi.
İHD İstanbul Şubesi Marmara Bölgesi Hapishane İzleme Heyeti, hapishanelerde artan ağır hak ihlalleri, işkence, kötü muamele ve adalete erişimin engellenmesine yönelik bölge hapishanelerinde yaşananları içeren raporunu açıkladı. Rapora dair konuşan İHD İstanbul Şube Başkanı Gülseren Yoleri, artan ihlaller son bulana kadar çalışmalarını sürdüreceklerini belirtti.
Ancak son dönemde hapishanelerde yoğunlaşan ve daha sistematik hale gelen hak ihlallerinin önlenmesi konusunda ortak çalışmalar yürütmenin bir zorunluluk haline geldiği bir dönem olduğunu düşünüyoruz.
Ortak basın metnini okuyan ÇHD İstanbul Şubesi Başkanı Çiğdem Akbulut, hapishanelerde yaşanan ihlallerin sistematik bir hal aldığını belirterek yaşam hakkı tehdit altında dedi.
Nitekim son günlerde ülkenin değişik hapishanelerinden mahpusların ölüm haberleri gelmekte. Bu ölümlere dair başta Adalet Bakanlığı olmak üzere hiçbir yetkili tarafından açıklama yapılmamakta ve yapılan başvurulara rağmen etkin soruşturma yürütülmemektedir.
Bir ay içinde onlarca tutsağın yaşamını yitirdiğini belirten Akbulut, hasta tutsakların durumuna dikkat çekti.
Bu mahpusların 604'ü ağır ölümcül olmak üzere en az 1605 mahpus ağır kronik hastalıklarla yaşam mücadelesi vermektedir. 2021 yılı içerisinde 7'si infaz ertelemelerinden kısa bir süre sonra olmak üzere en az 59 hasta mahpus yaşamını yitirmiştir.
Devletin tutsakların yaşamından sorumlu olduğunu belirten Akbulut sözlerini şöyle sürdürdü.
Tüm bu düzenlemelere rağmen devlet hasta mahpuslara dair sorumluluklarını yerine getirmemekte ve tüm toplumun gözlerinin önünde insanlar hapishanelerde yaşamını yitirmektedir.
Polisin herkesin gözü önünde katlettiği Kemal Kurkut'un ailesinin İçişleri Bakanlığı aleyhine açtığı davada önemli bir gelişme yaşandı.
Üniversite öğrencisi Kemal Kurkut, 2017 yılında Diyarbakır'daki Newroz kutlamaları sırasında polisler tarafından katledildi. Katliam anı bu şekilde görüntülenmişti.
Katliamın ardından ailenin İçişleri Bakanlığı'na karşı açtığı davada yeni bir gelişme yaşandı. İstinaf Mahkemesi davada verilen 256 bin liralık maddi ve manevi tazminat kararını bozdu. Mahkeme Kemal Kurkut'un saldırgan bir eylemci olduğunu iddia ederek öldürülmesinde polisin silah kullanma koşullarının oluştuğunu ileri sürdü. Mahkeme kararına Diyarbakır 7. Ağır Ceza Mahkemesi'nin polis Yakup Şenocak hakkında verdiği beraat kararıyla hükmün kesinleşmesi sonrası olay yerinde bulunan tüm polisler hakkında yeniden soruşturma başlatılması kararını gerekçe gösterdi. Kurkut ailesinin avukatı Serdar Çelebi kararı değerlendirerek Diyarbakır Valiliği'nin olayın ardından yaptığı canlı bomba açıklamasını anımsattı. İlk günden bu yana olayın üzeri örtülmek isteniyordu dedi.
Bir karar değil aslında. Çünkü yani soruşturmanın başından beri evet idare valinin açıklamasıyla beraber olayın seyrini farklı bir mecraya taşımak istedi. Ama çekilen fotoğraflar sonrası tespit edilen bazı hususlar vardı. Dolayısıyla çok da gizlenebilecek bir olay değildi. Ama son karar
Avukat Serdar Çelebi, İstinaf Mahkemesi'nin verdiği kararı tabiri caizse Kemal Kurkut'un bunu hak ettiğini söyleyip davayı tümden reddetti şeklinde yorumladı.
İşgalci Türk devleti ve çeteleri Kuzey ve Doğu Suriye'ye yönelik işgal saldırılarını sürdürüyor.
İşgalci Türk devleti ve çeteleri Kuzey ve Doğu Suriye kentlerine saldırmaya devam ediyor. Dün akşam saatlerinde de Kobane, Gresipi, Aynisa, Şehba ve Şerava'ya saldırdı. Türk devleti son günlerde saldırılarını yoğunlaştırdığı Kobane'nin Gültepe köyüne dün akşam saatlerinde de obüs atışları gerçekleştirdi. Aynisa'nın ise Hoşan, Halidiye, Fatsa ve Sifan köyleriyle M4 karayolunu bombaladı. Bombardımanla eş zamanlı olarak keşif uçağı hareketliliği de yaşandı. Çeteler işgal altında bulunan Afrin'in Şerava ilçesine bağlı Bene ve İrşadiye köyleri ile Gresipi'nin batısında bulunan Hırbet Bekir, Bir Nasır, Koresan köylerine yoğun bombardıman gerçekleştirdi.
İşgalci Türk Devleti'nin Kobane yönelik saldırıları ve Kobane Minbiç'te protesto edildi. Gerçekleştirilen eylemlerle devrimin savunulacağı ve büyütüleceği vurgulandı.
Kobani ve Minbiç'te işgalci Türk devleti ve çetelerinin Kobani'ye yönelik işgal saldırıları protesto edildi. Kobani Hastanesi'nin önünde açıklama yapan Leyla Kahro, saldırıların Türk devleti ve IŞİD'in arasında fark kalmadığının kanıtı olduğunu belirtti. Türk devletinin Kobani'den intikam almaya çalıştığını vurguladı.
Minbiç Genç Kadınlar Birliği de saldırılara karşı yürüyüş gerçekleştirdi. Yürüyüşün ardından açıklama yapan Minbiç Genç Kadınlar Birliği yöneticilerinden Şirin Muhammed Ahmet, kadınlara yönelik bu barbarca saldırılar artık herkes tarafından biliniyor. Devrimde ve mücadelede kadınların gücü ve şehitlerin fedakarlığı bir kez daha ortaya çıktı dedi. Şirin Muhammed Ahmet, düşmandan hesap soracaklarını ve devrim büyüteceklerini vurguladı.
Haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Herkese iyi akşamlar.
Özgür Analiz hafta içi her akşam Türkiye saatiyle 19.30'da Özgür TV'de. Özgür Platform her perşembe Türkiye saatiyle 20'de Özgür TV'de.